Selamünaleyküm hanımlar. Bugün size parmakta e, fiyonk oyayı göstereceğim. İlk önce altını ben koyu renkte yapacağım. Ya da açık renkte yapalım altını. Üstünü koyu renkte yapalım, anlayın. Parmağıma şöyle ilk önce bunu on kere sarıyorum. Bu ipi burada böyle kesiyorum. Siz tabii bunu önceden takarsınız ipini. Ben unuttum takmayı iğneye. Sonra ipi şuraya bağlıyorum. Bordo ipimi çift düğüm ile. Sonra parmağımdan çıkartıyorum. Bunları kesebiliriz. Şimdi buraya tek düğüm ile on tane sık iğne yapacağız. Böyle boş. sekiz, dokuz ve on. Şimdi karşı tarafına geçeceğim. Buraya geçerken çift atıyorum. Yani şunla şu nokta birbirine eşit olsun. Yani tam ortaya değil de biraz daha üst tarafa doğru geçiyorum. Çünkü buraya da on tane sık iğne yapacağım.
B, bir,
Evet, on tane sık iğne yaptım. Şimdi böyle çevirdim. Buradan ortadan büzeceğim bunu. Çift düğüm atıyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle düzelterek şöyle tutturdum. Şimdi buraya bir tane kirpik yapacağım.
A, D,
Şöyle bir tane kirpik yaptım.
D,
Şimdi bu kirpiğin tersine geçeceğim, bu tarafına.
Bu tarafına geçtim. Şimdi üzerine çıkıyorum bu kirpiğin. Üstüne üç ya da dört tane, siz nasıl isterseniz o kadar kirpik yapabilirsiniz. Üstü size kalmış.
Baba.
Ben şimdi yapayım. Video çekerken de olmuyor biraz ama artık. Neyse.
Baba diyorum.
Böyle ben üç tane yaptım.
Baba diyorum.
Geri aşağıya iniyorum. Buraya. Sonra ben buraya da çıkıyorum çünkü burada bir tane bordo ip oldu ya. Burada da olsun, boş kalmasın diye. Bu tarafa da geçiyorum. Sonradan şuradan kesebilirim. Bunlar. Sonra böyle bitiriyorum. Böyle olmuş oluyor. Göstereyim. Tersinden de. Çok güzel oluyor. Bunu eklemeyi de aynı ben püskül ekler gibi ekliyorum. Tabii şimdi püskülü eklerken iki tane boş zürafa yapıyordum. Bunda tam ortaya eklerseniz mesela kenarı daha boşluk olsun. Dört bir zürafa bir tarafa, dört zürafa bir tarafa olunca daha güzel durabilir. O sizin yine kendi tercihinize kalmış. Hepinize kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.